Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yürüyüş gününden daha selamlar. Bana göre günaydın. Bugün <laughs> inanmazsınız <laughs> bir motivasyon videosu çekmek istedim. Yani öyle biraz konuşmak istedim sadece. Bugün biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Yaşam amacımız, yani hayata neden geldiğimiz. Ha bu şey değil, işte doktor olmak için, öğretmen olmak için falan. Ya bunların da tabii ki önemi var ama hani böyle meslekler ya da iş hayatıyla falan alakalı bir şey değil yani. Gerçekten karakter özelliklerinize ve yeteneklerinize baktığınızda ya ne için doğdum diye düşündüğünüzde aklınıza ilk gelen şey sanırım. Ben kendiminkini yıllar önce keşfetmiştim ama <laughs> sonra hayat şartları biraz bana kaybettirdi. Bu arada hastalıktan yeni kalktığım için sesim biraz acayip. Yani burnum tıkalı gibi falan, aslında tıkalı değil. Neyse. Yani biraz garip çıkabilir. Ee, alıcınızın <laughs> ayarlarıyla oynamayın.
Ben bunu uzun zaman önce unutmuştum.
Çok eskiden daha böyle ilk e, kişisel gelişim işleriyle ilgilenirken ve hatta yazarlık yaparken kendini geliştir nokta com'da o zamanlar bunun çok farkındaydım ve bunun benim için çok e, geliştirici, ilerletici, beni büyütücü bir şey olduğunu da biliyordum.
Ee,
Yazarlığı da bu yüzden yapıyordum zaten. Benim yapmayı en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi, <laughs> gerçekten buna şimdi çok şaşırabilirsiniz ama insanları bir şekilde motive etmek ve hatta güldürmek. İnsanları güldürmeyi severim. Olur olmadık yerde beklenmedik espriler yapmayı ya da böyle hani hemen böyle hazır cevap pırt bir laf yapıştırmayı falan çok severim. İnsanlar güldüğü zaman çok hoşuma gider. Ee, tabii böyle yani <laughs> sokaklara çıkıp ortalarda stand-up falan yapmaktan bahsetmiyorum ama tabii ki insan önce kendi çevresi, yani arkadaşları, işte ne bileyim okul ortamı, iş ortamı, ailesi falan. Ya bunu çok severdim böyle. Ama hani bunun benim için ne anlam ifade ettiğini bilmezdim. Sonra bu kişisel gelişim işte yazıları falan böyle yazmaya başladığımda şeyi de fark ettim. İnsanlara <laughs> yani deyimi yerindeyse gaz vermeyi çok seviyorum ama bu böyle boşa bir gaz değil yani. Nerede böyle umudunu kaybetmiş bir insan var. Ben böyle ona denk geldiğimde ona işte umudunu yeniden kazandırmaya, bir şekilde yani hayat güzel, yani hayatta güzel şeyler de oluyor falan. Onu buna inandırmaya e, böyle gayret gösteririm falan. Aşağıdan alıp yukarı çıkarttığım insan çok olmuştur. Sonra onların bana kazık attığı da çok olmuştur ama önemli değil. E, ben o zaman aslında yapmam gerekeni yapıyordum. Yani böyle <laughs> sosyal anksiyetesi olan insanlar, kendine e, güveni olmayan, kendini sevmeyen insanları çok böyle tutup başka yerlere çektiğim olmuştur açıkçası. Ve bunu severek yapmışımdır. Yani e, zorla ya da karşılığında bir şeyle falan değil. Yani daha iyisi olabilir kafasıyla. Daha iyisi olabilir yani her zaman. Tabii biz e, bunun için bir şeyler yaparsak. Hani Oturdum ve işte evrenden istedim falan. Ya biliyor musunuz aslında o bile olur yani. Çok eminim. Ama biz e, o tarz şeylere pek inanmadığımız için, inanamadığımız için yani böyle durduk yere bir şey olamaz, havadan bir şey gelemez, işte ben zaten şanssızımdır, e, bana denk gelmez falan tarzı e, bir düşünce yapısıyla ve kötü bir negatif bir inançla hareket edince herhalde çoğumuz böyleyiz yani. Abi bana, bana denk gelmez abi ya falan. E, böyle düşününce tabii denk gelmiyor <laughs> yani zaten. Bakıyorsunuz e, böyle şanslı dediğimiz hani insanlar kendine zaten şanslı olduğunu düşünüyor yani. Ayrıca o insanlar sadece düşünmüyor, inanıyor. Hak ettiğine inanıyor, iyi şeyleri, güzel şeyleri, e, onu bulacağına inanıyor. Yani zaten olması gereken bu falan kafasında düşünen insanlar genelde. Hani dışarıdan baktığınızda ya bu herif ya da işte bu kadın çok negatif aslında falan, yani nasıl bu kadar şanslı oldu? O belki de dışarıdan sadece öyle söylüyor. Ya da bir gün gerçekten öyle içten bir şekilde yani böyle o enerjiyle diledi ki o şey kendini oluşturdu ve tezahür etti. Böyle bir şey de olabilir. Sonuç olarak geri dönüyorum. <laughs> Ben kendi hayat amacımı yani insanları motive etmek. Ama bu arada hani insanları motive ederken aslında ben <laughs> kendimi de motive ettiğimi fark ettim o dönemlerde. Yani başkalarına güzel şeyler söylerken ben de etkileniyorum. Dolayısıyla bu biraz aslında e, bu şifa teorisi ne doğruluyor gibi. Yani birilerine iyilik yaptığınızda, bu şey bir iyilikten bahsetmiyorum. Hani berbat, rezil, pislik bir insana <laughs> ne olursa olsun iyi davranmak falan gibi bir şey değil. Ama iyi niyetli bir şeyler yaptığınız zaman başka birileri için bunun enerjisi bir şekilde dönüp dolaşıp sizi de buluyor yani. Ben ona çok inanıyorum. O yüzden böyle şeyler yapmaktan ben de zamanında çekinmemiştim. Uzun zamandır <laughs> açıkçası e, bu işlerden elimi eteğimi çekmiştim. Yaşadığım <laughs> çeşitli travmalar sebebiyle. Şimdi yani resmen bir anda gece böyle <laughs> uyumadan hemen önce falan bir anda ya bunu tekrar hatırladım yani. Ben dedim ya tekrar hatırladım ya hayat amacımı. Ya atıyorum ben bu videoyu çekerim. Derim ki kardeşim evet çok kötü şeyler oluyor da gerçekten iyi şeyler de oluyor. Ve inanmazsan zaten olmayacak. İnanman gerekiyor. Hayal etmen gerekiyor. Bu yani. Aslında bu kadar basit de o inancı insanın kalbinde, hani kusursuz inanç diye bir video çekmiştim. Bilmiyorum izleyeniniz olmuş muydu? O inancı kusursuz bir şekilde e, yüreğinizde, kalbinizde taşımak. Ya anahtar bu yani gerçekten. Çok fazla korkumuz var ya bizim. Yani bu ülkede bize çok fazla özgüvensizlik, çok fazla korku aşılandı.
Haksızlık çok olduğu için kendini iyi bir insan olarak görenler, yani benim başıma iyi şeyler gelmez, kötüler hep kazanır falan diye düşünüyor tabii. Ve yani olayın e, kötülerle falan da <laughs> alakası yok ya da iyilerle alakası yok yani. İyi kötü olayı değil bu. Tamamen bir enerji ve frekans olayı. O yüzden e, kötü insanların <laughs> devamlı hani kazandığı düşüncesini falan bir kere bir kenara bırakın. Konumuz onlarla ilgili değil. Konumuz sadece bizimle ilgili. Kendimizle ilgili yani. Sizin düşündükleriniz ve sizin inandıklarınızla alakalı olduğu için e, başkalarının ne yaptığı, ne düşündüğü, ne kazandığı, ne kaybettiği falan. Ya bunlar şey değil. Alakalı değil konuyla. Konu sadece sizsiniz. Biziz yani. Konu sadece benim ya. Ben ne düşünürsem o. Gerçekten de oluyor. Ben bunu hayatımda çok yaşadım. Ben bunu Almanya olayında yaşadım. Size anlatmıştım. Üniversite kazanma olayında yaşadım. Daha birçok olayda yaşadım. Yaşadığım için ve ben yaptığım için bunu bayağı yani istediğim şeyi yarattım hayatımda. Hiç olmayan, hiç, hiç alakası bile olmayan, hiç ihtimali olmayan şeyleri hayatımda yarattım. Amazon olayında da böyle oldu. Devamını getiremedim. Bu benim suçum. Bir şeyleri yanlış yaptım işte. Bunu tabii o an hani kabul etmek ve algılamak zor olabiliyor ama sonrasında anlıyorsun abi yanlış yaptım ya. Dönmeyecektim Almanya'dan. Bir şekilde kalacaktım orada. Şartları zorlayacaktım. Mesela bana sonradan dediler ki bir iş bulsaydınız yani farklı alan dışı bile olsa onun sözleşmesiyle gidip Yabancılar Dairesi'ne sözleşmeyi verip devam edebilirdiniz falan. E memur bana, bana böyle söylemedi ama. Beni böyle yönlendirmedi. Ama mesela ben niye zorlamadım şartları? Ben iş buldum kardeşim. Ben burada çalışmak istiyorum deyip verseydim belki de olacaktı. Sonuç olarak nereye varıyoruz? Ya kendi kuyumuzu kendimiz kazıyoruz <laughs> ya da bir şekilde kendi yolumuzu kendimiz çizmiş oluyoruz ya da yaratmış oluyoruz bir şekilde işte. Yani kendimiz bak başkalarıyla alakası yok gerçekten bu işlerin. Hani işte Ahmet şerefsizin teki, hani Ahmet burada <laughs> tırnak için örnek yani. Ahmet şerefsizin teki ama işte çok iyi yerlere geldi falan. Hani ben de şerefsizin teki olayım falan. <laughs> Ya olabiliyorsan ol kardeşim. Ben denedim, olamıyorum. Benim hamurumda böyle şeyler yok. Başka şeyler olması lazım. O zaman benim hamurumda ne var? Ahmet'in hamurunda şerefsizlik varsa <laughs> ve o oradan kazanıyorsa benim hamurumda da iyi bir şeyler var. O zaman ben de buradan kazanacağım. Artık olaya böyle bakıyorum. Eskiden de böyle bakıyordum da o arada o kadar yani böyle hayatım beni sağa sola savurmasına o kadar çok izin verdim ki. Bu arada kendini suçlamak da değil. Suçlamıyorum da kendimi. Oldu işte. Yaptım. O zaman öyleydi. Öyle karar verdim. Oldu bitti. Şimdi ne yapacağım? Olay bu.
Ne istiyorum? Ne yapabilirim? Neyin peşinde koşsam beni mutlu edecek? Ben sevdiğim insanları ya da bir şekilde iyi olduğunu düşündüğüm insanları ya da ulaşabileceğim <laughs> iyi insanları böyle eğer bir girdabın içindelerse, kendilerini kötü hissediyorlarsa o girdaptan çıkarmak istiyorum. Ha sen de bir girdapta değil misin? Evet, ben de bir girdaptayım. Kendimi de çıkaracağım ama işte. Birilerini çıkartırken kendimi de çıkaracağım. Benim motivasyonum bu. Ben bunu seviyorum ya. Ben sadece kendim için <laughs> bir şey yaparken sanırım yeteri kadar hırslanamıyorum yani. Ama başkalarına iyi şeyleri ispatlamak için hırslanabiliyorum. Sonuç olarak yine bir toparlayayım. Dağıttım çünkü her <laughs> zamanki gibi konuyu. Neden gelmiş olabilirim bu dünyaya? Benim ne özelliğim, ne işe yarar acaba falan diye düşündüğümde benim insanları motive etmeyi sevdiğimi, insanların karanlığa ve kötülüğe boğulmalarına izin vermek istemediğimi tekrar hatırladım. Ve bununla ilgili birazcık böyle hem kendimi <laughs> motive etmek, yani birilerini motive ederken kendimi de motive etmenin benim işime yaradığını hatırladım. Ve bunu yapmak istediğimi tekrar anladım. İkincisi, dışarıdakilerin, başkalarının bu konuyla hiçbir alakası yok. Bu konu sadece sizinle, bizimle, kendimizle alakalı. Kendimizle alakalı derken her neyin içindeyseniz, şahsi olarak kendi hayatınızla ilgili kötü bir şeyin içindeyseniz bundan çıkabilirsiniz. Bu bir. Bunu yeterince istemeniz, buna çok inanmanız lazım. Ee, sadece kendi düşündüğünüz yolların olduğuna inanmak sizi kısıtlandırır, bizi. Ben de öyleyim yani. Herkes gibiyim. Ya üf, iki tane seçenek var işte. Ya şu olacak ya şu. Başka ne olabilir ki? Ya da tek bir yol var ya. Başka hiçbir şey olamaz. Ya hayır yani. Gerçekten öyle değil. İnsanlar <laughs> neler neler yaşıyor. Neler neler başarıyor. Şartlar kesinlikle kısıtlı değil. Bunu kafamıza sokmamız gerekiyor. Her şey bizim düşündüğümüzden ibaret de değil. Hayatta öyle değil. Herhangi e, güzel bir şeylerin başımıza <laughs> gelme ihtimali de yani. Sadece şu olabilir. Hayır işte değil öyle. Ben buna inanıyorum. Ben gerçekten iyi düşündüğü zaman insanın iyi şeylere rastladığına çok inanıyorum. Çünkü ben bunu yaşadım hayatımda hep. Tam istediğim bir şeye sahibim mesela şu an. Resmen kelime kelime anlattığım, dilediğim, istediğim bir şeye sahibim şu an ve çok şükür gerçekten.
Şükretmek de tabii önemli. İmkansız gibi görünen şeyler gerçek olabilir arkadaşlar. Ne istiyorsunuz, ne diliyorsunuz? Hayatla ilgili beklentiniz nedir? Ya şu an neye en çok ihtiyacınız var? İşte herkesin <laughs> en çok söyleyeceği şey biliyorum, para falan. Tamam evet. İşte parayı nasıl kazanabilirim? İşte girip bir işe çalışarak falan. E, tamam evet doğru yani. Tabii ki doğru bu. Ama mesela bunu düşünürken <laughs> ben artık şöyle diyorum. Ya gerçekten sevdiğim bir şey yapayım. Gerçekten beni mutlu etsin. Gerçekten sabah uyandığımda onu yapmak ya da o işe gitmek için heyecanlı olayım böyle. İyi insanlarla hani denk geleyim mümkünse. <laughs> Ya da en azından bana karışmasınlar. <laughs> Ben işimi bildiğim gibi yapayım yani. Mesela ben bunu diliyorum. Ya da mesela yok ben böyle bir şey istemiyorum. Ya benim o zaman bir fikir gelsin aklıma yani. Bir yöntem gelsin, bir şey gelsin, bir fırsat çıksın karşıma. Ve o fırsatı görebileyim. O da çok önemli. Yani gerçekten hayatta karşımıza fırsatlar çıkıyor da e, biz onun fırsat <laughs> olduğunu anlamayabiliyoruz yani mesela. O da sıkıntılı bir durum. E, insanı, insan yani hayata şu şekilde baktığı zaman gerçekten sadece şu yani kenardaki hiçbir şeyleri göremez. Bu çok net bir gerçek. Kendimizi ne kadar kısıtlarsak etrafımızdaki alternatifleri, etrafımızdaki şansı, etrafımızdaki fırsatları o kadar göremeyiz yani. Çok net ya, ben kendim birebir yaşadım. İki kere iki dört, çok basit bir şey yani. Son söz olarak ne söyleyeceğim biliyor musunuz? Hayatınızdaki kötü şeylerin başınıza gelmiş, bir şekilde yanınızdan geçmiş, her neyse şahit olduğunuz falan kötü şeylerin sizin hayatınızı kötü yapmasına izin vermeyin. Ben bunu kendim için de söylüyorum. Ben bunu çok yaptım. Ben bunu insanları genelleyerek, e, belki de hayatımda bir sürü fırsat kaçırdım. Ya da başka negatif insanların sözlerine kanarak, gaza gelerek yanlış kararlar verdiğim çok olmuştur. Beni sevdiğini düşündüğüm <laughs> insanların gazıyla. Dolayısıyla siz etrafa, başkalarına, ona buna hiçbir şeye bakmayacaksınız. Ne istediğinize karar vereceksiniz. Bu mantıklı bir şey olacak. Mantıklı bir şeyden kastım yani kendinize inandırabileceğiniz tarzda bir şey olsun. Hani oturuyorum ve işte gökten para yağmaya başladı <laughs> falan, yani on milyon dolarım oldu bir anda hesabımda falan gibi. <laughs> Yani o da olabilir, söylüyorum ya, olabilir. Gerçekten olabilir. Ama Sen buna inanabilir misin yani? <laughs> Bunun gerçek olacağına. Önemli olan bu. Yani bir şekilde küçük hedeflerle başlayıp e, ama ona çok inanıp gerçekten kendinizi negatiften arındırarak, negatif insanlardan, hayatınızda yaşadığınız negatif durumlardan, geçmiş anılarınızdan, acılarınızdan falan bir şekilde bir yöntem bulacaksınız kardeşim. Meditasyon mu yapacaksın, namaz mı kılacaksın, dua mı edeceksin, doğada yürüyüş mü yapacaksın benim gibi. <laughs> Yani bir yolunu bulacaksın kafanı boşaltacak. Ondan sonra görmeye başlayacaksın zaten. Ben her zamanki gibi <laughs> bu videoyu çekmeye yine e, yaşanmış bir olaydan <laughs> çok sevdiğim bir insanla olan sohbetim sonrası önce kendimle ilgili bir farkındalığa vardım. Yani bir şeyleri hatırladım tekrardan. Gücümü hatırladım ya, ben gerçekten enerjimle, gücümle neler yapabildiğimi hatırladım ve bu beni çok iyi hissettirdi. Gerçekten. Yine yaşanmış bir olay <laughs> sonrası gaza geldim ve size bir şeyler söylemem gerektiğini hissettim. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Arkadaşlar, kendinize ve gücünüze inanın. Gerçekten şurada yani kalbinde bir iyilik, sevgi, güç hisseden insanlar öyle fos insanlar değildir. Gücünüzü pisliğe, karanlığa, kötülüğe teslim etmeyin. Korkmayın yani. Bana böyle amalarla falan da gelmeyin yorumlarda. Yüzlerce yorum olacak ya, o yüzden. Zaten hani şey derler ya, bir cümlenin sonunda ama varsa o cümlenin başı zaten <laughs> çöptür yani. Seçin kendinize bir şey ya. İnanacak bir şey seçin. İstediğiniz bir şey seçin. Onun için çabalayın. Tırmalamak, çabalamak da değil. Önce inanacaksınız zaten dedim ya. Küçük bir şey seçin ki zihniniz sizi kandırmasın yani o negatif kalıplar, kötü deneyimler falan. Hemen böyle daha baştan sizi iptal etmesin. Bu tarz videoları daha çok çekmeye çalışacağım. <laughs> Arada şikayet ve başıma gelen kötü olaylar dışında gerçek misyonuma dönmek istiyorum. Buna gerçekten niyet ediyorum. Bunu bana iyi geleceğine inanıyorum. Şimdi yalan söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Evet, birilerine de iyi <laughs> gelsin istiyorum tabii ki. Yani insanlar motive olsun falan. Birazcık da olsa umut aşılamak bence her zaman iyidir. Ama ben kendime de iyi geleceğine inanıyorum. Çünkü çok fazla <laughs> belki de gereksiz e, savaş verdim kendimce, yani kendi hayatımda. Artık bunun böyle devam etmesini istemiyorum. Bir savaş vereceksem bu savaşı başkalarıyla yapmayacağım. Kendimle yapacağım. Kendime karşı bir savaş vereceğim. Yani kendi içimdeki korkulara, negatif düşüncelere karşı bir savaş vereceğim. Kazanacağım bir savaşa gireceğim bu sefer. Bence olacak. Buna inanıyorum.
Yani bu gerçekten bir kendini de <laughs> motive etme videosudur aslında. Ama size de bir şekilde iyi geleceğine inandığım için çekmek istedim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olmayanlar kanalıma abone olabilir isterlerse. Videoyu da beğenirseniz, özellikle de yorum yaparsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler.